Evet gençler, yine çıkmış bitki sorularıyla devam etmek istiyoruz. Yorumlarda tabii bu stoma sorusu özellikle soran izleyicimiz için öne aldık. 2015 yılında çıkan soru tiplerini. Onu yapacağız inşallah. Sınav yaklaştı tabii. Çalışmalara hızlandırmak lazım. Yani bu dönemdeki bilhassa endokrin sistem gibi kolay unutulabilen hormonların özellikleri, hormonların hangi bezden salgılandıkları, yaptığı hastalıklar, eksikliğindeki hastalıklar, onların üzerinde durun. Fotosentez ve solunumu da ben diyorum, yani bir 10 gün kala endokrin sistem gibi tekrar ederseniz çok daha iyi olur diye belirtmiş olalım bu arada. Şimdi 2015 sorusuna bakıyoruz. Bitkilerde sekonder büyüme ile ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Sekonder büyüme deyince yani ikinci büyümeyi düşüneceğiz. Çünkü bitkilerde biliyorsunuz bitkisel dokuları 4 gruba ayırıyoruz. Meristem doku, işte iletim dokusu, ondan sonra örtü doku ve temel doku olmak üzere. Bunlardan meristem doku biliyorsunuz sürgen doku diye de isimlendirilebiliyor. Ve bunun iki çeşidi var. Birinci meristem boyca uzamayı sağlıyor. Yani bitkilerin kök, gövde, dal uçlarında bulunuyor birinci meristem. Buna işte bulunduğu yerden dolayı uç meristem ya da apikal meristem ismini de verebiliyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. İkinci meristem ise enine büyüyüp kalınlaşmayı sağlıyor. O zaman hangi bitkilerde olacak, hangi bitkilerde olmayacak? Otsu bitkilerde ikinci meristem yok. Odunsu bitkilerde olacak, değil mi? İkinci meristem de bulunduğu yerden dolayı da ne deniliyor buna? Yanal meristem. Yani uç meristem birinci meristem, yanal meristem de ikinci meristem. Yani lateral meristem diye de denilebiliyor bunun latincesi olarak. Şimdi bu ikinci meristemin ikinci demesinin sebebini de şöyle açıklayayım ben size. Birinci meristem bitkinin o tohumdan sonraki çimlenmesiyle başlayan ve kuruyana kadar ya da kesilene kadar her zaman uzamayı sağlayan meristem olduğu için birinci meristem ismi verilmiş. Ve bir de şunu söyleyeyim, yani bitkilerde büyüme sınırsızdır. Yani insan hayvanlardaki gibi değil, büyüme sınırsızdır. Ha, belli bir zaman sonra tabii az büyürse ama büyümeleri bitkilerin sınırsızdır. Bunu da belirtmiş olalım. İkinci meristem peki niye denmiş? İşte enine büyük kalınlaşmayı sağlayan meristeme, kambiyuma ikinci meristem niye denmiş? Onun da sebebi şu. Yani bu birinci meristem hücreleri farklılaşarak Değişmez dokular oluşturuyor. İşte bunların özellikle parenkima dokusu bölünme yeteneğinde değildir. İşte bunların bazıları bölünme yeteneği kazanıp sonradan bölünme yeteneği kazanmasından dolayı ikinci meristem ismini alıyor. Yani enine büyüyüp kalınlaşmayı sağlayan ikinci meristem ya da lateral meristem ya da yanal meristem ne olmuş oluyor? Daha sonra bölünme yeteneğini kazanmış oluyor. Şimdi soruya geçelim. Şimdi soruda hangisi söylenemez diyor. Bu sekonder yani ikinci meristem için hangisi söylenemez? Bunu çözeceğiz. Sekonder büyümede yanal meristemler görev almaktadır. Zaten az önce söylediğim gibi yanal meristem ismini de vermiştik. Onun için bu doğru. Gövde sekonder büyüme sonucunda kalınlaşır. Az önce de söylediğim otsu bitkilerde yok. Odunsu bitkilerde var. İşte enli büyüyüp kalınlaşmayı sağlar demiştik. O da doğru. Sekonder büyüme sürecinde mantar doku gelişebilir. İşte bu bazı ölü olan kabuklarda mantar doku vardır. İşte bu mantar doku ikinci büyüme, sekonder büyüme sonucunda meydana gelir diyor, da doğru. Sekonder büyüme yıl boyunca farklı hızla da ilerleyebilir diyor. Yani tabii kışın ve ilkbahardaki büyümeler farklı olabilir. Onun için halkalardaki kalınlaşmalar da farklı olabiliyor. Bu da doğru. Sekonder büyüme ile kök ve gövdede genç sürgünler oluşur diyor. Bu yanlış. Niye? Çünkü bu genç sürgün deyince uzama akla gelmesi lazım. Uzamayı da kim sağlar? Birinci meristem yani primer meristem sağlar. Onun için cevabımız Edirne. Şimdi geçiyorum diğer soruda. Bu da stoma sorusu. İşte bu izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin, kanala abone olanların özellikle istediği soru. Yani sıralama sorusu. Burada iyi önce bir stomayı anlamak lazım. Stoma biliyorsunuz gözenek diye de isimlendiriliyor. Gaz alışverişini sağlıyor. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşuyor ve canlı. Canlı olan stomaların iki tane gördüğünüz gibi fasulye tohumuna benzeyen hücresi var. Bu iki hücrenin birbirine bakan çeperleri kalındır. Niye? İşte çünkü su alıp şiştiği zaman o kalınlıktan dolayı ortadaki açıklık ne yapmayacak? Kapanmayacak. Yanlara doğru büyüdüğü için stoma açılmış olacak. Bu işte fasulye tohumuna benzeyen iki hücreye bekçi hücre, kilit hücresi ya da kapatma hücresi diyebiliyoruz. Yani çünkü o sorunun şeyine göre mesela bu soruda mesela 2015 sorusunda bekçi hücre diye isimlendirmiş. Yani stoma hücresi demek olduğunu, gözenek hücresi demek olduğunu anlamış olalım. Yanındaki hücreler ise bu mavi çizmiş olduğum yanındaki hücreleri ise komşu hücreler ya da epidermis hücreleri ismini veriyoruz. Şimdi burada en son gerçekleşeni dediği için ben sıralama yaptım. Yani bitkide öncelikle karbondioksitler kullanılmış. Mesela burada da var o. Karbondioksit kullanılmasını birinci sıraya alıyorum. Karbondioksit kullanılması ne demektir? Karbondioksitten glikoz üretilmesi demektir. Değil mi? Yani fotosentez demektir. Onun için ikinci sırada glikoz üretimi diyebiliriz. Bu işlemler sırasında bir de bekçi hücrelere, epidermis hücrelerinin potasyum geçişi oluyor.
Potasyumun geçmesi, glikozun oluşması neyi oluşturuyor? Stoma hücrelerinde, bekçi hücrelerinde osmotik basıncın artmasını sağlıyor. Osmotik basınç artınca tabii ki komşu epidermis hücrelerinin suyunu stoma hücreleri, bekçi hücreleri kendine doğru çekiyor. Kendine çekince stoma hücrelerindeki su artışından dolayı hacim artıyor, turgora geçiyor ve stoma açılıyor. Yani sıralamamız bu. Şimdi burada en son gerçekleşeni istiyor. Stoma hücrelerinde glikoz üretiminin başlaması mı A mı birinci başta? D mi? D'ye bakalım. Karbondioksit stoma hücrelerinde kullanılması. D'yi birinci sıraya koyuyoruz. Stoma hücrelerinde glikoz üretimi başlaması A'yı ikinci sıraya koyuyoruz. Ondan sonra komşu hücrelerden bekçi hücreleri potasyum geçişinin olmasını üçüncü sıraya koyuyoruz. Komşu hücrelerden suyun stoma hücrelerine geçmesini, çünkü osmotik basınç artmış olacak, dördüncü sıraya koyuyoruz. Bekçi hücrelerde turgor basıncının artmasıyla stoma açılacağı için 5'i de en son sıraya koyuyoruz. Onun için cevabımız yine Edirne oldu. Şimdi geçiyorum diğer soruya. Şimdi bu soruda tabii ki biraz yorum var. Öyle çok fazla bilgi vermeme gerek yok. Diyor ki tohumları taşıyıcı aracılar tarafından uzaklara taşınamayan bir ağaç türüyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Biliyorsunuz normalde tohumlar meyve sayesince değil mi? Ya insanlar ya da hayvanlar yiyince etrafa bitkinin saçabiliyor. Ama bu bitkinin tohumları taşıyıcılar tarafından uzaklara taşınamıyor. Bununla ilgili hangisi doğrudur diyor bize. 3'ten başlıyorum. Yayılış alanına görece daha sınırlı kalır. Yani taşınamadığı için belli bölgede kalacak. Doğru, artı koyuyorum. Kendi yavrularıyla kaynaklar için rekabete girmek zorunda kalır. Çünkü hep aynı bölgede topladığı için kendi yeni bitkilerle rekabet edebilir diyor. O da doğrudur. Daha fazla tohum üretmiş olsa yayılacağı için biri almayacağız. Onun için cevabımız deniz diyeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi canlılar arasındaki simbiyotik ilişki örneklerinden biri değildir sorusu var burada. Şimdi bu tabii ki bazı bitkilerin özellikleri olduğu için ben bu soruyu da aldım. Çünkü bu tip sorular çıkabiliyor. Hele hele TYT'de de çıkıyor. Bazen işte AYT'de çıkabiliyor. Burada iki AYT yani LYS'de çıkmış. Şimdi simbiyotik yaşam ortak yaşam demektir. Burada biliyorsunuz mutualist yaşam var, komensaliz yaşam var, parazitlik var, bir de amensal yaşam var. Nedir bunlar? Şimdi değerlerine bak, dikkat edin. Mutual yaşamda çift taraflı yarar olduğu için artı artı diyoruz. Yani iki canlı beraber yaşıyor. İkisi de bu ilişkiden yarar sağlıyor. Onun için artı artı. Kommensal yaşamda ise tek taraflı yarar olduğu için artı sıfır.
Parazitlikte ise iki canlı beraber yaşıyor. Biri yarar sağlıyor, diğeri zarar görüyor. Onun için artı eksi diyoruz. Amensal yaşam ise orada ise yani iki canlı beraber, beraber yaşıyor. Bu birliktelikten biri zarar görüyor, diğeri ise etkilenmiyor. Onun için eksi sıfır diyoruz. Mesela bunun örneği, amensal örneği işte mantarlar, işte doğada yetişen mantarlar ve bakteriler. Mantarların yetiştiği yerde bakteri her yerde olduğu için mutlaka bulunuyor. Mantarların artıklarını, çürüttüğü artıklardan faydalanıyor bakteriler ama belli bir zaman sonra bu mantarlar penisilin küfü oluşturuyor. O penisilin de bakteriye zarar veriyor, bakteriyi <laughs> öldürüyor ama mantar buradan ne zarar görüyor ne de yarar görüyor. Şimdi gelelim soruya. Diyor ki hangisi simbiyotik ilişki örneklerinden değildir? Bir likendeki alg türünün mantarın kullanımı için besin üretmesi. Alg ile mantar arasındaki birliktelik liken birlikteliği de artı artıdır. Yani burada simbiyotik yaşam var. Yani mutual yaşam vardır. Bazı kuş türlerinin sığırlar üzerindeki parazitlik keneleri beslenmesi. Bu da bazı kaynaklarda işte artı artı, bazılarında ise artı sıfır da değerlendirilebiliyor ama buna eskiden protokooperasyon diyorduk. Yani iki canlı beraber yaşıyor. Yani ayrıldıklarında çok fazla zarar görmüyorlar ama ikisi de yarar sağlıyor. Onun için yine de artı artı diyebiliriz. Öksüotun üzerinde yaşadığı bitkiden su ve suda bulunan inorganik maddeleri alması parazit yaşamdır. Artı eksi. Çünkü burada öksü otu odun borularına su ve mineral alıyor. Bitkiye zararı var, değil mi? Ama kendine faydası var. Onun için artı eksi dedik. D şıkkı kalsın. Bağırsak solucanlarının konakçıdan besinlerini elde etmesi. Bu da artı eksi, yani parazit yaşam oluyor. İç parazitlik oluyor. Bir balığın tek hücreli alglerle beslenmesi bu av avcı ilişkisidir. Yani burada simbiyotik yaşam biçimi yoktur. Onun için cevabımız Denizli olur. Evet gençler, bitkiyle ilgili birkaç soru daha çözmüş olduk bu videomuzda. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın, tavsiye etmeyi unutmayın. İnşallah daha kolay ve daha rahatça çözebileceğiniz sorular karşınıza çıkar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.